Evet, on yedinci denemeye giriş yapmış olduk. Birinci soru ile devam edelim. Mezopotamya medeniyetlerinden biri olan Asurlular, Anadolu'daki yerli beylerle anlaşarak güvenli ticaret için uygun ortam oluşturmuşlardır. Anadolu'daki en önemli ticaret merkezi yerel bir beyin denetimindeki Kayseri Kültepe'dir. Burada Asurlu tüccarların ev ve dükkanlarını da içine alan büyük bir pazar alanı kurulmuştur. Bu alandaki ticari faaliyetlerle ilgili Asurlu tüccarların yazışmalarını içeren yirmi binin üzerinde çivi yazılı tablet günümüze ulaşmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Asurlular kolonicilikle uğraşmıştır. Fakat en önemli kolonileri Anadolu'da Kayseri'dedir. E, dolayısıyla buradaki gelişmeler üzerinde durulmuştur. Paragraftaki bu bilgilerden Asurluların denizcilik alanında ilerlediğine ulaşılamaz. Doğru cevap A seçeneğidir. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'nın siyasi yapısını feodalizm şekillendirmiştir. Bu sisteme göre siyasi gücü temsil eden kral otoritesini sadakat koşuluyla ve kontrollü olarak derebeyleriyle paylaşmıştır. Derebeyler hakimiyeti altındaki toprağın ve köylülerin sahibi kabul edilmiştir. Bu siyasi sistemin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Kralın otoritesini derebeylerle paylaşması merkezi otoritenin zayıf olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla derebeyler kralın gücünü alınca birçok yerel güç ortaya çıkmıştır. Derebeylerin toprağın ve köylülerin sahibi kabul edilmesi toplumsal tabakalaşmanın katılaşmasını sağlamıştır. Derebeylerin kendi askeri sisteminin olması, askeri gücün dağınık bir yapıda olmasına ortam hazırlamıştır. Merkez otorite zayıfsa mutlak monarşi yönetiminin güç kazanması mümkün değildir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. İkinci Mehmet döneminde padişahın davetiyle İstanbul'a gelen bilim insanı Ali Kuşçu'nun ders vermeye başlaması medrese eğitiminde dini ilimlerin yanında fen bilimlerine de önem verilmesini sağlamıştır. Bu durumun Osmanlı eğitim anlayışı üzerinde etkilerinden hangilerinin ortaya çıkmasını sağladığı söylenebilir. Dini ilimlerin yanında fen bilimlerinin de görülmeye başlaması çok yönlü bir müfredat oluşturulduğuna kanıttır. Medreselerde çeşitli alanlarda uzmanlar yetiştirilir. Dolayısıyla dini ilimlerin yanında fen bilimlerinin de öğretilmesi fen alanında uzmanları da beraberinde getirmiştir. İkinci Mehmet döneminde batıdaki bilimsel gelişmelerin takip edilmesi söz konusu değildir. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin eğitim anlayışı Batı'nın çok daha ilerisindedir. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.
sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekiz yılında ilan edilen Wilson Prensiplerinin on ikinci maddesine göre Osmanlı İmparatorluğu'nun Türk nüfusunun çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu bölgelerinde Türk egemenliği korunması öngörülmüştür. Bu maddenin milli mücadeleye hazırlık döneminde genelge ve kongrelerde alınan aşağıdaki kararlardan hangisiyle uyumlu olduğu söylenebilir? Milli sınırlar içerisinde vatan bütündür bölünemez ifadesi sınırların belirlenmesinde milliyetçiliğin esas alındığının göstergesidir. E, dolayısıyla nüfusun çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu bölgelerde Türk egemenliğinin korunması, Türklerin yaşadığı bölgelerin Türk vatanı olarak kabul edilmesiyle paralel bir anlayış olduğu görülmektedir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Cumhuriyetçilik ve toplumsal inkılap, laiklik ve yenilik severlik, Türk'ün öz malı ve özelliği haline geldiğini görmek benim için büyük bir bahtiyarlık olacaktır. Onun meydana gelişi çok yaklaşmıştır. Atatürk'ün bu ifadesiyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yaptığı söylenemez. İnkılap, laiklik ve yenilik severliğin Türk'ün öz malı olması, yeniliklerin toplumsal kimlik haline gelmesiyle mümkündür. Eğer bu durum gerçekleşirse toplum çağdaş bir yapıya kavuşmuş olur. Laiklik, akıl ve bilimin toplumsal yaşamda esas alınmasına dayanır. İnkılap, değişimin sürekliliğine bir vurgudur. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.